biz motosiklet oyunu oynayacağıq. İndi videoya başlamamışdan qabaq kanalıma abunə olmağı və bəyənməyi unutmayın. Keçəliyim oynaq. 3 dəfədir oynayıram. Görək necə vəziyyətdəyik. Gələk düzü. yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Saniye var. Satmalıyor. Bu yaşın bayrağa da satmalıyor. Saniye var. Saniye test çekiyor. dəyətdə bu. İndi ikinci ah, bayraya doğru çatmalıyıq. Görək çata bilərikmi? Və maşınada dedik, şüşəni sındı. Hələ 12 dəqiqə var. Zaman test keçirə bilməyəcəyik. Maşın məni yavaşlatdı və Son 9 dəqiqə və ata bilmədi üç. İndi ayrırdan oynayırıq. İndi bu da biləcəyi görək. Birincidə yaxşıyam, ikincidə çata bilmirəm. O maşın onu çatar demə. Burda yavaşlaya da bilərik. Ve Ve topu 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 Ve topu Maşına dersin çektik bazı biraz Var gözümle ben basmışam tekma Ve şişem ısındı Bu arada ben ne terk ben ayın şamesinde Şimdi ayrıdan oynuyoruz. Maşım üstüne üstüne meli ya. Ve şişemiz kırıldı. <laughs> 5 dəqiqədir. Şəmsəndir. Bırağada. 7 dəqiqə oldu. Mən çox. Get, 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 get. 32. Yenə mən özümə güvəndim. Bırağada. Beni hiç kim durduramaz. Dokuz dakika er alıp az kalıp. Çatıram çatıram çattım. Geçtim indi ayızdan ve şişemiz partladı. Tıza gazla. Biraz gazlayalım mı? Gazladım. Hmm. Var ki basılan tepene <laughs> Ve ol ve ucuzum Ayrıdan başlıyoruz Bir <laughs> sürü şişeler gördüm Bir İndi biz qabağa keçəcəyik. Və çatdıran son 4 dəqiqə və keçdik. İkinci raunddayam. Şamsınlı yerə düşdüm. Şimdi başladık. Yeması olmaz ki. Şş. O saz Bu saklayabilmez. Gel saklayabilmez. Şimdi uşağlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi başlıyoruz. Ve bekliyoruz. Sitemiz sundu. Yediyoruz yavaş yavaş. Göle başımıza ne Ve uduza Her yandan maşınlar var. Şemiz sandı, kırağa değdi. İnşallah daim aşına değmeliyiz. ve Şimdi baştan başlıyorum. Şimdi biraz gazlı ya. Hmm. olsun diye. Şimdi motosiklet aldı. Onunla gidiyoruz. Neyse. O bir motosiklet sıkıcıydı. Ben yine de Best Spiel gewinnen. Birinci türü kestik. Göre bayrağın yanında çatabilirdi. İkinci bayrağı. Ve eşyamız çatladı. İndi devam ediyoruz. Biraz belki de 17 de 16 de 15 dakika de alınız. Berk yedim Berk Berk Let's go! In. başka matiset aldık. Maşınlar çok kalabalık. Hiç i̇şte ben bir şey kazandı. Şimdi berç edilir. 20 dişi ben hocayı yaşına saklamadım. aşının şəxsi çatda deyib yoxdur. Bəcə bilənlər hələ 22-dir. Bu ne lan? tane bayrak. 23 saniyede çatmalıyor. Maşınlar signal verir. Hələ birinci bayrağı keçdik. İkinci bayrağı çatdırıq. Çatdıq. Mən bir yol var iyi. Maşınlar var idi çox qay. Bəs getdim ya. İndi isə bilmədən nəsə Şam sindi. Ya tut. İndi baxıncı. Sonra bitirəz. Yerə də biləcəyik axıncı də balaca. Ben <laughs> sındı? Sen diye. Şimdi sağ olun arkadaşlar. Gelen videoda görüşene kadar helalik.